Herkese merhabalar. Rıfat Yurttaş YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle benim epey meşhur olan, yani yedirdiğim insanların bayıldığı ve Rıfat'ın olanı yiyelim dedikleri bir yemek yapacağım. Rıfat usulü patlıcan karnıyarık yapacağız efendim. Çok lezzetli bir tarif olacak. Bir takım dokunuşlarım var bu yemekte. Yine Rıfat usulü. Hem daha sağlıklı hem de daha lezzetli olması açısından. Yiyenler bayılıyor. Lütfen siz de Rıfat usulü karnıyarığı muhakkak deneyin. Tadına bakın, çocuklarınıza, sevdiklerinize yedirin. Bence bana hak vereceksiniz. Diyeceksiniz ki evet, Rıfat'ın karnıyarığı bir başkaymış yani. Malzemeler açıklama kısmında var. Uzun uzun saymayacağım. Hazırsak direkt yapımına başlayalım efendim. Önce yağımın altını net açmıştım. Şimdi beni tanıyanlar biliyor, ben zeytinyağı kullanıyorum her zaman. Tencereme de şöyle biraz zeytinyağı alacağım. Evet. Şimdi zeytinyağım ısınırken benim de şöyle köy biberlerim var irice. Tüy, yani kıl biber kullanabilirsiniz, yeşil biber kullanabilirsiniz, charleston kullanabilirsiniz. Sizin tercihiniz. 3 tane biberimi tam böyle velev şekilde kesiyorum. Şöyle 2 tane kese oluşturuyorum. Sapını alabilirsiniz, ben almayacağım. Bunu zeytinyağım daha kızmadan, tam kızmadan şöyle zeytinyağımın içine yerleştiriyor olacağım. Aynı şekilde bunu da keseceğim. Bunu da şöyle zeytinyağıma ekleyeceğim. Bunu da böyle zeytinyağıma ekleyeceğim. Kapağını kapatıyorum çünkü göreceksiniz yağ ısındıktan sonra çıt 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 diye böyle sesler çıkmaya başlayacak. O yüzden bu böyle için için hafif böyle yağını da çeksin biber. Biber aromasını yağına da bıraksın. Yağ aroması bırak, yani biber aroması bırakılmış bir yağdan karnıyarık harcımıza başlayacağız. İlk dokunuşumuz bu. Sıra geldi ikinci dokunuşumuza. Biliyorsunuz karnıyarık kıymayla yapılır. Ben kuşbaşı, kuzu ve dana karışık kuşbaşı et alıyorum. Onları şöyle bir tahtanın üzerine alıyorum efendim. Efendim etlerimi alıyorum. Ben doğuda, özellikle Antakya bölgesinde bunu çok yapar. Ev hanımları çok yapar. İş yerleri de yaparlar. Bıçak arası dediğimiz, yani kıyma değil, satır kıyması değil, kuşbaşı değil, hepsinin ortası. Yani kuşbaşının küçüğü, satır kıymasının bir tık büyüğü diyebiliriz. Öyle bir şey yapacağız. Önce böyle küçük küçük kesebilirsiniz etlerinizi. İki tane böyle bıçağınızı alıp şöyle keserseniz, yaparken lütfen dikkatli olunuz. Direkt kıymayla yapabilir miyiz Rıfat? Evet, yapabilirsiniz ama Rıfat usulü karnıyarığın bu çok önemli bir püf noktası. O yüzden bu kısmı es geçmemenizi tavsiye ediyorum. Zaten hemen gördüğünüz gibi şekil almaya başlıyor doğru açıda tutarsanız eğer.
Evet efendim, bıçak arası kıymamız gördüğünüz gibi hazır. Şöyle tam kıvamını göstermek istiyorum. Bakın ne bir satır kıyması kadar küçük ne de bir kasaptan kıyma aldığınız o kıyma kadar küçük ne de satır kıyması kadar büyük. Bir tık daha büyüğü. Şöyle bir harcımızın olması gerekiyor. Bu şekilde çok dediğim gibi iki tane bıçağı, keskin bıçağı alıp şu açıyla tutup bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde yaptığınız zaman 5 dakikalık bir uğraşıdan sonra hazır oluyor. Çok da lezzet fark ettiriyor, onu söyleyeyim. Şimdi tuzum vardı. Bir tık tuzumu koyacağım üstüne. Tuzla beraber şöyle bir tık yoğuracağım. İyice tuzu içine çekmesi için. Evet, hatırlarsanız biberlerimi koymuştum. Bakın biberler kendini saldı. Şöyle bakın tamamen yumuşadı, yumuşacık oldu. Saldı kendini ama çok da böyle kapkara bir renk almadı. Şimdi bunu bir kabın içerisine alıyorum. Şu an tavamızdaki zeytinyağı bütün biberin böyle tohumlarının, o böyle biberin aromasını içine çekmiş lezzetli bir yağ. Şimdi kıymalarımızı, bu güzel satır kıymamızı, daha doğrusu bıçak arası kıymamızı bu biber aromasının salınmış olduğu lezzetli zeytinyağının içerisinde pişiriyor olacağız. Bu da lezzete ekstra katkı sağlıyor olacak. Şimdi etlerimi direkt içine atıyorum. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Çok fazla bastırmayın. Çok bastırırsanız etler suyunu salar. Biz etlerin suyunu salmasını istemiyoruz. Şöyle bir onları güzelce yayacağım. Kapağını kapatacağım ve soğanlarıma geçeceğim. Efendim şimdi etlerimizi attık. Etler usul usul, usul usul yansın. O yüksek ateşte, yani düşük ateşte yapmayın. Çünkü düşük ateşte yaparsanız etler suyunu salar. Yüksek ateşte etlerim hafif böyle bir rengini döndürüp hafif böyle kavrulurken ben de o sırada soğanlarımı kesiyorum. Soğanları yemeklik kesiyorum. Şöyle. Etlerimizin rengi döndü. Şöyle bir kıvamı oluştu, hemen göstereyim. Şöyle bir kıvamda şu anda. Daha yolumuz var ama şu anda artık soğanlarımı ilave etmem gerekiyor içine. Tuzumu koyuyorum. Ardından karabiberimi koyuyorum. Çok az da kimyon ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum hepsini. Kapağını kapatıyorum. İyice macun kıvamına gelinceye kadar pişiriyorum. Evet efendim, gördüğünüz gibi kıymamız ve soğanlarımız çok güzel kaymaksı bir hal aldılar. Şimdi bunlara son bir eklememiz var. Domatesim var. Domatesimi rendeledim. Küp küp de kesebilirsiniz. Bir de sarımsağımız var. Bir baş sarımsak. Yanlış <laughs> duymadınız. Bir diş değil efendim. Bir baş sarımsağımız var. Sarımsağımı domateslerimi ilave edeceğim. Kısık ateşte iyice böyle yumuşayana kadar biraz daha pişiriyor olacağım. Önce sarımsaklarımı koyuyorum. Sarımsaklarımı ilave ettim.
Kıvamına bakın, size göstereyim. Şöyle bir kıvam bakın. Böyle soğanlar macunum soğumuş, etler yumuşamış. Böyle tam şu anda ekmek banmalık kıvamda aslında. Bu aşamada sarımsaklarımı içine ilave ettim baş baş. Bunları böyle pul pul da kesebilirsiniz, rendeleyebilirsiniz. Ben böyle seviyorum. O yüzden böyle attım. Bir tane domates rendem vardı. Onu da şöyle içine koyuyorum. Ve bir güzel karıştırıyorum. Tam bu aşamada bir tadına bakmanızı öneririm. Tuzuna, biber, karabiberine, pul biberine. Ha, pul biber koymadık. Efendim birazcık da pul biber koyacağız bunun içine. Biraz acıyı kaldırıyor. Kapağını kapattım efendim. Usul usul pişecek. Bu pişerken biz de şimdi patlıcanlarımızı ayarlayacağız. Evet efendim, Rıfat usulü karnıyarık yapmaya devam ediyoruz. Harcımızı ben başka bir ocağa aldım. Çünkü fırınımdan şöyle bir tel ızgara çıkarttım. Onu da ocaklarımın üzerine koydum. Ocaklarımın altını açıyorum. Bu şekilde çok kolay, çok pratik şekilde patlıcanlarınızı közleyebilirsiniz. Bu da benden size bir püf noktası, bir taktik olsun efendim. Şimdi biliyorsunuz karnıyarıkta patlıcanlar kızartılır. Ben zaten yağlı, böyle hafif baharatlı bir karışım hazırladım. Dolayısıyla çok yağlı olmasını istemiyorum. Bir de kızarmış patlıcandan daha lezzetli ne vardır diye sorarsanız bana, is tadı görmüş, yani is kokusu almış, közlenmiş patlıcan diye cevap veririm size. O yüzden Rıfat usulü karnıyarığın patlıcanları yağda kızarmıyor, közleniyor efendim. O yüzden fırın telimi koydum, ocakların altını açtım. Şimdi rastgele böyle birkaç delikler açıyorum patlıcanlarımda. Şöyle ki şey olmasın, patlamasın, içi de pişsin diye. Ve rastgele ocaklarımın üzerine koyuyorum. Rıfat, fırında yapabilir miyiz? Evet, yapabilirsiniz ama ne dedim size? Kızarmış bir patlıcan daha lezzetli olan bir şey varsa o da patlıcanın içindeki nikotinin direkt ateşle temas edip is kokusu alması. Eğer siz bunu fırında yaparsanız direkt ateş o patlıcanın içindeki nikotinle temas halinde olmadığı için o arzu ettiğimiz o is kokusunu, mangal kokusunu alamıyor olacaksınız. O yüzden ben bunları fırında değil, direkt ateşin üzerinde yapıyorum. Sağlıksıza sağlıksız yapacak bir şey yok. Bunları bu şekilde közlüyorum. İç harcım oluyor. Patlıcanlarım közlensin. Birazdan görüşelim. Evet efendim, gördüğünüz gibi patlıcanlarımı böyle tamamen öldürmeden, bakın yakmadan, öldürmeden böyle bir yumuşak bir kiş hamuru kıvamında, bir hamur kıvamında oluncaya dek pişirdim. Bunlar da artık bakıyorum. Evet, bunlar da olmuş. Bunları da alıyorum. Bu olmuş mu? Bakıyorum. Bu da olmuş. Bunu da alıyorum efendim. Şimdi birazcık bunları soğutuyorum. Ardından bunları soyuyorum. Birazdan en zevkli kısımda görüşürüz. Evet efendim, patlıcanlarımızı soğuttuk. Onları bir güzel soyduk ama dip kısımda, yani baş kısımlarını, sap kısımlarını bıraktık. Sonra ben bunu fırına atacağım tepsiye çıkardım. Tepsimin üzerine bir yağlı kağıt serdim. Yağlı kağıtın üzerine de kabuklarını soymuş olduğum patlıcanlarımı ekledim. Şimdi sıra geldi son aşamaya efendim. Önce tam dibini görmeyeceğimiz şekilde ortalarından bir çizikler atıyoruz.
Şöyle dibine değmemesi lazım bıçağın. Dibine değdirmeden yarıklar açıyoruz. Neden? Çünkü biz <laughs> karnıyarık yapıyoruz efendim. Tam böyle karınlarını yarıyoruz. Ondan sonra efendim elimize iki tane kaşık alıyoruz. Ve kaşıkla iyice karınlarını şöyle kıyıdan köşeden olacak şekilde şu şekilde açıyoruz. Şöyle karnıyarıklar elde ediyoruz. Karınlarımızı yardık efendim. Burada muhteşem bir kıymalı sosumuz vardı biliyorsunuz. Bakın bunu da kıvamını size şöyle göstereyim. Şöyle yağına kaldı, sarımsaklar yumuşadı. İnanılmaz lezzetli bir karnıyarık harcımız vardı. Bunu koymadan önce son bir aşamamız daha var. O aşamadan sonra bu harcı içine ekleyeceğiz. O da minicik bir tenceremin içerisine hemen çok hızlı bir şekilde, hatırlarsanız çok az bir yağ koymuştum zaten. Şöyle bolca 2 yemek kaşığı gibi tereyağı alıyorum. Ardından bir kaşık gibi de salça alıyorum şöyle. Hadi 1,5 kaşık olsun. Ve bunu ocağıma alıp birazcık da kızdıracağım. Evet efendim, bol miktarda tereyağı ve salçamız iyice kendini bulduktan sonra içine maydanozlarımı ilave ediyorum. Şöyle bütün maydanozlarımı. Maydanozlarını koyduktan sonra efendim bir fırta su koyacağım içine. Yeterli. Güzelce karıştırıyorum. Şöyle biraz daha. Evet. Böyle maydanozlu, salçalı ve bol tereyağlı bir harcımız oldu. Evet efendim, şimdi salça sosum hazır. Hatırlarsanız patlıcanlarımızın karınlarını yaymıştık. Onlara şöyle birer kepçe olacak şekilde salçalı, bol tereyağlı sosundan önce bir tabanını lezzetlendiriyorum. Ve kaşıkla iyice her yerine yetecek şekilde şöyle dağıtıyorum. Patlıcanları lezzetlendirdiğimize göre şimdi sıra geldi o muhteşem sosunu eklemeye. Şimdi de hatırlarsınız o muhteşem bir iç harcımız vardı. Şimdi de harcımızı karnıyarıklarımızın içerisine böyle üstüne bol miktarda olacak şekilde yerleştiriyoruz. Evet efendim, kıymalarımızı da koyduktan sonra hatırlarsanız harcımızı yaparken biberlerle başlamıştık. Şimdi biberlerini de şöyle üstlerine yerleştiriyorum. Şu sapıyla koyduklarımı büyüklerin içine koyuyorum.
En sonda yaptığımız salçalı harcımızın kalan kısmında üstlerine şöyle gezdiriyorum birer kepçe olacak şekilde. Evet. Evet efendim, karnıyarıklarımız fırına vermeye hazır. Şimdi bunları fırına vereceğim. Zaten her şey piştiği için çok fazla pişirmeyeceğim. Biraz bütünleşecek, renk alacak. Birazdan fırından çıkartıp servis edeceğiz. Evet efendim, bugün sizlerle bir karnıyarık yaptık. Tabii ki bu şimdi yanına bir bol ekşili bir çoban salata ister. Güzel şöyle yoğun kıvamlı bir cacık ister. Üçü birleştiğinde tadına doyulmaz. Bir de bir parçada bir ekşi maya ekmek olduktan sonra tadına doyum olmaz. Kıvam bakın böyle adeta bir kaymak gibi. Yani bıçağı vurduğunuz anda dağılan cinsten. Çok yumuşak, çok keyifli, çok lezzetli bir yemek oldu. Şimdi sizin için tadına bakıyorum. Karnıyarık zaten herkesin çok sevdiği, çok beğendiği bir şey. Ama Rıfat usulü dokunuşlarla hem daha sağlıklı hale getirdik hem de daha lezzetli hale geldik. Yorumlarınızı, beğenilerinizi ve hala abone olmayanlar için de abone olmalarını bekliyorum, rica ediyorum. Sizin emeğimi bu şekilde taçlandırmanızı arzu ediyorum. Benden bu haftalık bu kadar. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.